Seçim anketi yapıyorum da İBB adayınız AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii ki. AK Parti yok. O bitti de ama bitirmeyenler de var. Aha bunlara sor.
Tamam, sağ olun. İstanbul adayınız AK Parti mi İmamoğlu mu?
Hiçbiri. Selahattin Demirtaş.
İstanbul adayınız İBB adayınız AKP mi İmamoğlu mu?
Hiçbir.
Yerel seçimlerde İBB adayınız AK Parti mi İmamoğlu mu?
AK Parti.
Sizin?
Benim için AK Parti.
Yerel seçimlerde İBB adayınız AKP mi İmamoğlu mu?
Kesinlikle AKP olmayacağı kesin.
Yerel seçimlerde adayınız AK Parti mi İmamoğlu mu?
AK Parti.
Peki sizin?
AK Parti.
Sağ olun. Yerel seçimlerde adayınız AK Parti mi İmamoğlu mu?
AK Parti.
Yerel seçimlerde adayınız AK Parti mi İmamoğlu mu?
AK Parti.
Yerel seçimlerde adayınız AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Sizin?
Yani neydi soru?
Yerel seçimlerde
Adayınız kim? AK Parti mi İmamoğlu mu?
AK Parti ile bir bağlantısı yok ama ben yine göreceli olarak İmamoğlu diyorum. Yani hani CHP veya AK Parti olarak değil. Yani ben kişinin yaptığı çalışmalara bakıyorum. İmamoğlu diyorum yani.
Peki Bağcılar Belediye Başkanı İBB adayı olsa oy verir misiniz?
Veririm. Çünkü yani 20 sene, yani ben doğma büyüme Bağcılar'da oturuyorum şimdi. Yani buranın kendi yerlisiyim de. Yani daha dedelerimden kalma. Yani 20 sene öncesiyle daha 20 sene öncesinden de bahsedecek olursak yani 3 belediye başkanı gördüm çocukluğumdan itibariyle. Şu an belediye başkanımızdan memnunum. Yani öyle söyleyeyim. Yani AK Parti'den olduğuna bakmıyorum bu durumun. Tamamıyla belediye başkanından memnunum yani şu anki. Yani hizmete bakıyorum şu anki gayet, yani bir önceki isim de vereyim hatta şöyle, Lokman Bey'den daha iyi çalışıyor. Yani 20 seneye baz alacak olursak bu biz son bir sene içerisinde yaptığını da görüyoruz. Hani yapacaklarının da kanaati hem de gençlere de biraz örnek oluyor. Gençlerin de yanında. Zaten kendisi de bu 35 yaşlarında galiba zannedersem. Yani seçerim. Yani öyle söyleyeyim. Yani adaylığını koyacak olursa adayım odur.
AK Parti mi İmamoğlu mu? Merhaba, İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu. AK Parti insanı patates soğana muhtaç etti ve onların yüzünden bu hale memleket geldi yani gerçekten.
Sağ olun.
Hiçbir parti de tutamıyor şu anda.
Kararsız mısınız?
Kararsız.
Tamam, sağ olun. İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
Henüz daha <laughs> düşünmedim. Bilmiyorum.
İBB seçimlerinde adayınız AK Parti mi İmamoğlu mu?
Vallahi ben bu tür şeylere girmiyorum. Siyasetle de ilgilenmiyorum. Çok teşekkür ederim.
AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
AK Parti.
Anket yapıyorum da İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu. Bende yorum yok. İmamoğlu sonuna kadar.
Teyzeciğim, İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
AK Parti.
Merhaba. İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
AK Parti verecek. Daha iyi çalışıyor. Daha iyi şey veriyor. Çünkü İmamoğlu verdik, batar oldu yani. Her şey batar oldu çünkü o. AK Parti daha iyi olur. Daha güzel iş veriyor.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İkisi de değil.
Merhaba, seçim anketi yapıyorum da İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
Vallahi AK Parti'ye verdik. Ben şu anda emekliyim. Emekliyen durumu ortada. Bir şey bekliyorduk, büyük bir zam bekliyorduk ama umduğumuzu bulamadık. Onun için şansımı bir de şeyden dolayı kullanacağım yani. Ekrem İmamoğlu'ndan dolayı kullanacağım. Teşekkür ederim.
Merhaba. İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
<laughs> Ya hiç güleceğim yoktu ya. Zaten alan almış götürmüş götüreceğini. Doğru mu?
Bu seçimlerde kime oy vereceksiniz?
<laughs> Ben oy muhabbetine girmem de ben sadece görüneni söylerim. Allah devletimizi idare edenlerden razı olsun.
Merhaba. İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu? AK Parti. İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu? İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu? AK Parti mi İmamoğlu mu?
AK Parti.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
AK Parti.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii ki.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
Söylemeyeceğim bir şey.
Gençler, İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu hocam. AK Parti. İmamoğlu ya.
Merhaba. İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
Yorum yok.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Merhaba. İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii.
Seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
AK Parti.
Peki neden? Sebebini sorsam size.
Vallahi o kadar açıklama yapamam. Acelem zaten başkasının?
Burada mı
Evet, buradayım.
Buranın belediye başkanından memnun musunuz?
Evet, memnunum.
AK Parti mi İmamoğlu mu?
Şu anda kararsızım.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
AK Parti.
Seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu ne AK Partisi ya. Hiçbir zaman vermem ben ona.
İmamoğlu'na vereceğim belediye seçimlerinde. AK Parti'ye bugüne kadar hiç bir kere daha vermedim. Şimdiden sonra zaten hiç vermem de. Zaten gıcık kapıyorum. Yani İmamoğlu kim olursa olsun İmamoğlu.
Tamamdır, sağ olun. Belediye seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
Yok, daha şimdi bir şey diyemem.
Merhaba. İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu. AK Parti tabii ki.
Merhaba. İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
Teşekkürler.
Kızlar kaçmayın kızlar. Seçim anketi yapıyorum. İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu ablacığım?
İmamoğlu.
Neden?
Adalet için, demokrasi için, eşitlik için, herkese hizmet için. Aile dışında hizmet için.
Tamam, çok sağ olun. Belediye seçimlerinde, İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Peki neden amcacığım?
20 sene İstanbul'u idare eden Sayın Tayyip Erdoğan en son söylediği söz, ben dahil İstanbul'a ihanet ettim dedi. Ekrem İmamoğlu ihanet etmedi. Devam etmelidir.
Merhaba, İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
Anlamam, anlamam ablacığım.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
Cevap vermek istemiyorum. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
İyi günler. İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
AK Parti.
AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Peki neden?
Sonra da hep İmamoğlu'na vereceğim.
Tamam, sağ olun.
Nedeni belli oldu verdiğimiz oylardan. O yüzden fazla açıklama yapmak istemiyorum. İmamoğlu'nu destekliyorum. AK Parti bizi herkese güldürdü. Herkese iyi olmuş dedirttirdi. Bir daha da bulur. Zaten bir daha çıkmayacak da onunla ilgili damadı olsun, kim olursa olsun asla oy moy yok onun. Bitti o iş. Marketlere, pazarlara giremiyoruz ya. 2 milyarla pazardan çıkamıyoruz. O yüzden çok kızgınız yani. Keşke ilk baştan Kılıçdaroğlu'na verseydik, İmamoğlu'na verseydik. Çok pişmanız. Gerçekten çok da üzgünüz. Kolay gelsin.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu teyzeciğim?
AK Parti.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
Hiç kimse.
Kararsız mısınız?
Evet.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İkisi de değil.
Seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu? İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Merhaba. İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Peki neden diye sorsam?
Biz İmamoğlu'ndan memnunuz. Çocuklarım da onların kreşine gidiyor, yuvamız İstanbul. O yüzden İmamoğlu. Evet, teşekkürler.
Çok sağ olun. İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
Yorumsuz.
Çok güzel soru. Çok güzel cevap. İmamoğlu benim hemşerim. Daha önce ona oy verdim. Ama bu sefer onun belediye başkanı olmasını istemiyorum.
Peki neden diye sorsam size?
Neden? Çünkü Kılıçdaroğlu da yapıştı koltuğa, onun yerine geçmesini istiyorum. Artık şey değil yani, İstanbul'a başka bir şey verebileceğini düşünmüyorum.
Ha, memnun olmadığınız için değil, genel başkan olmasını istediğiniz.
Aynen. Çünkü verebileceğini düşünmüyorum artık. Çünkü neden verebileceğini düşünmüyorum? Her taraf kısıtlanmış. Oraya geçmesi lazım. Kılıçdaroğlu'nun da CHP'ye bir şey verebileceğini düşünmüyorum.
Ama Kılıçdaroğlu bugün açıklama yaptı. Dedi ki İstanbul adayımız Ekrem İmamoğlu'dur.
Ekrem İmamoğlu eğer İstanbul'a aday olursa İstanbul'u kaybeder. Açık ve net söyleyeyim. Ben mesela hayatımda ilk kez verdim CHP'ye oy. O da Ekrem İmamoğlu için verdim.
Hemşeriniz de oldu.
Gerisi hikaye. Bize derneklerden, şimdi onayı demeyeyim. Gerisi hikaye. İmamoğlu aday olursa İstanbul'u kaybeder. Net. Net. Bu kadar.
Hizmetler mi yeterli değil sizce?
Hizmetle alakası yok. İmamoğlu zaten hizmet yapamıyor. İmamoğlu zaten hizmet yapamıyor. Bunu herkes bilir.
Ha, engelliyorlar diyor.
Ya encel mencel bilmem yapamıyor. Bu kadar basit. İmamoğlu'nun yeri bura değil. Ve kazanamasa aynı Kılıçdaroğlu şeyi bitirdiği gibi, İnci'yi bitirdiği gibi onu da bitirir. Not, net. Çünkü Kılıçdaroğlu koltuktan kalkmıyor. Ve CHP'de bundan sonra bir şey kazanamaz yani. Açık ve net. Yenilik lazım. O da çok seviyor koltuğu. Gizli pazarlıklar yapıyor. Kusura bakma, ben gerçekleri söylüyorum.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
Hangisi olsun?
Ben size soruyorum.
Millet görmüyor mu ki hangisi olacağını şimdi?
Sizin fikriniz?
İyi olan kazansın diyorum. Krize baksana. İmamoğlu kazanırsa ne olur? Belki biraz düşer değil mi? İnşallah kısmet İmamoğlu diyelim. Yorum yok. Onlar yorum yapamıyor. Onlar AKP'li, ondan korkuyorlar.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
AK Parti.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
AK Parti tabii ki de.
Belediye seçimlerinde İmamoğlu tabii ki.
Evet. Peki neden desem?
<clears throat> Çünkü hizmetlerinden memnunum. Bence de çok daha iyi çalıştı. 20 yıllık gidişatı biliyoruz ve şu anki gidişatı biliyoruz. Bence çok daha iyi. O yüzden.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
Vallahi AK Parti olmadı kesin de onun karşısında kim olursa olsun ona oy veririm, öyle söyleyeyim ben size.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Peki neden desem?
Öyle. Canım öyle istiyor. İmamoğlu.
Tamam, çok sağ olun. Parti mi İmamoğlu mu?
%90 AK Parti.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İkisi de değil. Bu arkadaş. İkisi de değil.
Kim olsun?
Vallahi ben milletin hakkına girmek istemiyorum. Şimdi ikisine de versen ben boş verin neyse.
Merhaba. İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu tabii ki.
Seçim anketi yapıyoruz amcacığım. İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden peki?
İyi insan olduğu için. Dürüst en azından.
Tamamdır. Çok sağ olun.
Bana göre ya.
İyi günler. İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
Vallahi şu an karar veremiyorum. Bence İmamoğlu.
Teyzeciğim seçim anketi yapıyorum. İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu? Oyun kime?
Bilmem.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
Hiçbirine.
Sorayım. İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Peki neden diye sorsam?
Neden diye sorsan bilmiyorum, o adamı seviyorum yani, inanıyorum da yapacağına da inanıyorum.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Peki neden?
Öyle, şu an o zamanımız yok.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
Vallahi AK Parti ya, İmamoğlu olur mu?
Neden AK Parti diye sorsam?
Çalışıyor adam.
Ne yapıyor mesela?
Her şey yapıyor, ne yapmıyor?
Peki İmamoğlu ne yapmıyor diye sorsam?
İmamoğlu ne yapacak? Olduğu yerde duruyor.
Yeni metrolar açtı, yol çalışmaları yapıyor.
Evet.
Evet. Meydanları yaptı. Bağcılar Meydanı bile İmamoğlu yaptı. Bilginiz var mı?
Vallahi benim hiç bilgim yok. Bağcılar İmamoğlu nerede yaptı? Kadir Topbaş yaptı.
Meydanı o düzenledi.
Öldüyse Allah rahmet eylesin. Öldü de yani o adam çalıştı buralara.
Tamamdır, sağ ol amca.
Tamam, siz de sağ olasınız.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
Ben mi talipçiyim ya? AK Parti.
AK Partili.
Evet.
Peki neden sorsam?
Efendim?
Neden diye sorsam?
Neden?
Bilmem, sohbet ediyoruz. Neden? Neden AK Parti?
Bilmem. Niye biz onu çok seviyoruz?
Çalışıyor mu?
Ben mi? Çalışmıyorum.
Yok, AK Parti çalışıyor mu?
Çalışıyor, bilmiyorum, benim haberim için. Biz hani normalce talipi çok seviyoruz. Öyle. Soru neden soru soruyorsun?
Seçim anketi yapıyorum o yüzden.
Ama biz onu çok seviyoruz.
Tamam.
Sağ olun. Merhaba, İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu kesinlikle.
Peki siz?
Ben yorum yapmayacağım.
Peki neden İmamoğlu?
Yani ülkenin halini görüyoruz, yabancılar, göçmenler, ülke dolu yol geçen anı gibi. O yüzden kesinlikle hiçbir seçimde AK Parti'ye oy vermem.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Peki sana neden diye sorsam, neden İmamoğlu mesela?
İmamoğlu yeter, yeter bu hafta 21 sene ne yaptılar ki? Ha ben Esenler'de yaşıyorum, bizim Tevfik Göksu Büyükşehir Belediye Başkanı, ben 21 sene oradayım, bir taşına taş koymamış. Nasıl AK Parti'ye vereceğiz?
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
AK Parti.
İBB seçimlerinde AK Parti mi İmamoğlu mu?
AK Parti.
Neden desem?
Bilmiyorum, ben söylemiyorum.
Tamam, sağ ol. İBB seçimlerinde oyun kime? AK Parti adayına mı yoksa İmamoğlu'na mı?
İmamoğlu'na.
Sana neden diye sorsam ne dersin?
O daha cazip geliyor herhalde ondan.
Tamam, çok sağ olun.
Buyur, bana sor bakalım.
Seçim anketi yapıyoruz amcacığım. İBB seçimlerinde AK Parti'nin adayına mı oy vereceksiniz, İmamoğlu'na mı?
Allah muhafaza, arsızdan, hırsızdan, namussuzdan bıktık. İmamoğlu'na vereceğiz. İmamoğlu'nu da sevmek yetmiyor artık, tapmak lazım.
Neyden memnunsunuz bu kadar diye sorsam biraz açsanız, neden İmamoğlu mesela?
Şu taraftaki her şeye baktığımız zaman bu taraftaki memnun olacak şey çok. Mesela ben 20 milyon mülteciden nefret ediyorum. Türkiye'den defolup gitmesini istiyorum. Önceki gün bir haberlerde bir şey duydum. Bir şey duydum haberlerde. Mülteciler işe alınacak diyor. İhtiyaç oldu. Mülteciler vatandaşlık verdi, bir de AK Parti seçimlerde oy kullandırıyor bu namussuzlara. Nefret ediyorum. Ölümüne nefret ediyorum. Bütün mültecilerden nefret ediyorum. Hepsi defolsun gitsin Türkiye'den. Bu kadar kızım. Ne diyeyim başka?
Sağ olasın amcacığım. İBB seçimlerinde oyun kime? AK Parti'nin adayına mı Ekrem İmamoğlu'na mı?
Ekrem İmamoğlu'na.
Peki neden desem amca?
Nasıl?
Niye diye sorsam ne dersin?
Çalışması güzel. Hizmet edici İstanbul'a.
Tamam, sağ olun.